Tekrar beraberiz sevgili seyirciler. Beyaz T V ekranlarında, Beyaz Futbol'da saatlerimiz artık e, on ikiyi geçti. Gece on ikiyi geçti. Bugün Anneler Günü.
Evet, anneler günü.
E, hem Zübeyde anneyi, e, Zübeyde annemizi rahmetle anıyoruz. Hem Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü rahmetle anıyoruz. Anneler Günü kutlu olsun. Bütün annelerimizin Anneler Günü e, kutlu olsun. Bütün analarımızın ellerinden öpüyoruz. Her anne çok kıymetlidir. Her ana çok kıymetlidir. Anne demek çok şey demek. Ee, annemin, kayınvalidemin, e, eşimin ve sevgili Ayşe ablamın e, Anneler Günü'nü kutluyorum. Sinan abi, rahmetli annenizin de, e, annenizi de rahmetle anıyorum, saygıyla anıyorum. E, gerçekten de son derece önemli bir gün. Bütün anneler çok özeldir. Bütün anneler çok güzeldir. Bütün anneler çok kıymetlidir. Bütün anneler e, çok başkadır. Anne dedikten sonra şöyle bir sesimiz, soluğumuz kesilir.
Aynı şekilde Ertem'cim katılıyorum ben de aynı şekilde senin bütün ailenin, annenin, kayınvalidenin hepsinin aynı şekilde Gülşen kardeşimin de anneler gününü kutluyorum. Bütün annelerin, annelik çok kutsal bir görevdir. Annelik güçtür. Anneden güçlü insan yoktur. Anne bir erkekten bile güçlüdür. Anne babadan bile güçlüdür yeri geldiği zaman. Onun için bizleri doğuran, bizleri dünyaya getiren annelerimizdir. Annelik kutsallık bir görevdir. Anne güçtür. Bütün annelerimizin anneler günü kutlu olsun. Benden yaşların ellerinden öpüyorum. Benden yaşlıların yanaklarından öperim. Aynı şekilde en büyük annemiz, büyük büyük annemiz Atatürk'ümün annesi Zübeyde Hanım'ın da aynı şekilde anneler gününü kutluyoruz. En büyük anne, büyük büyük anne. Dolayısıyla bütün annelere buradan sevgiler, saygılar. Bütün iki tane annem vardı benim. Bir kendi annem, ben küçüktüm, öldü, vefat etti. Bir de üç sene evvel karımın annesi Nurten Hanım aynı şekilde.
Allah rahmet eylesin. Ben de rahmetle anıyorum.
Kayınvalidem çok severdim, annem gibiydi. Yani annemdi zaten. Çok severdim. O da beni çok severdi. Aynı şekilde mekanları cennet olsun. Bütün annelerimizin, ölen annelerimizin de mekanları cennet olsun. Allah rahmet eylesin. Onun için eğer buradan bütün annelere, anne adaylarına, annelerini kaybeden eşlere, çocuklara bir şarkı armağan etmek istiyorum. Bir şarkı biraz dertlendirelim. Bir beş dakika, on dakika biraz dertlendirelim, keyiflendirelim, duygulandıralım diyorum. Hazırsa, hazır mıdır?
Hazır.
Hazırsa o zaman, hazırsa o zaman sevgili kardeşim Kibariye'nin, sevgili arkadaşım, kardeşim Kibariye'nin güzel bir şarkısı var.
Hazır mı Onur?
Ben hep onu seyre dinlerim. O şarkıyı çok severim. O zaman onu buradan Ertem kardeşimle beraber bütün annelere, anne adaylarına
Gönderelim. Bütün...
ve dediğim gibi bütün annelerini, hanımlarını kaybetmiş, daha doğrusu babalara,
Evet, evet. Herkes annelerinin fotoğrafını göndersin mi?
herkes.
Anneleriyle olan fotoğraflarını şu anda evden.
Daha iyi olur. Annelerle anne fotoğrafı yollayın.
Beyaz Futbol haftasına.
Yani
Bu benim annemle kızım.
aynı.
Ee, Meltem annem ve sevgili kızım Fulya.
Aynı şekilde
Ee, öpüyorum. Annemin ellerinden öpüyorum.
aynı şekilde Meltem ablanın
Ee, Sebahat annemin ellerinden öpüyorum. Ee, kızımın yanaklarından öpüyorum bir tanemin. Ekin Kerimoğlu'nun da Anneler Günü kutluyorum. Sevgili Tugay hocamızın eşi.
Etkin kardeşimi de öpüyorum. Anneler günü kutlu olsun Etkin'in de. Ertom. Hemen baştan anketleri alalım çocuklar.
Anketleri bir tek tek verelim.
Onurcuğum. Hemen verelim anketleri bakalım. Merak ettim, bir dalalım oraya tekrar hadi.
Bu arada sevgili Rafet kardeşimin de annesi Fatma Karanfil'in de Anneler Günü'nü kutluyorum. Fatma teyzeciğim ellerinden öpüyoruz. E, Rafet gibi aslan gibi bir e, kardeşimiz var. Rafet kardeşim e, annenin Anneler Günü kutlu olsun Fatma teyzemizin, Fatma ablamızın. Evet. E,
Ali'nin telefonu var mı Ali'nin? Ali'ye ulaşabilirler mi Ali'ye?
Ali'ye ulaşmaya çalışıyorlar. Ali'ye ulaşmaya çalışıyorlar. E, Malatya Battalgazi'deki bütün annelerimizin Anneler Günü kutluyoruz. Yok, açmıyormuş. Talisca'nın aldığı bir maçlık cezayı yeterli buluyor musunuz?
Yeterli diyen yüzde yirmi dokuz.
yüzde yirmi dokuz nokta dört yeterli.
Kaç bin oy kullanılmış?
Yetersiz diyenler yüzde yetmiş nokta altı. Sevgili seyirciler yüzde yetmiş nokta altı kaç, ne kadar?
Kaç bin oy kullanılmış? Ertem, senin anketin mi, Vole'nin anketi mi bu?
Bu volenin avukatı senin, avukatı diyorum.
Anketi.
Anketi senin anketin Sinan abicim. Bu senin anketin Sinan abi, farkında mısın? Reklam geldi. İkinci saati doldurduk.
Yine mi geldi ya? Ama dur bir şu anketleri yapalım bir.
Tabii tabii. üç bin iki yüz elli beş oy gelmiş. Açılan sandık sayısı.
Voleye.
Evet.
Voleye mi senin yaptığın var mı? Bizim kendi yaptığımız beyaz futbolun vardı.
Bizim yaptığımız anket
Aykut Kocaman Fenerbahçe'de başarılı olacak mı? yüzde kırk altı. Hayır olmayacak yüzde elli üç. Hayır, evet olacak diyorum ben arkadaşlar. Benim fikrim evet olacak diyorum.
iki bin sekiz yüz kırk bir oy burada.
üç bin üç yüzmüş evet.
Survivor'a gitsin. Bakalım Survivor Vole'de, e, Vole'de e, iOS ve Android uygulamalarını cep telefonlarınıza ve tabletlerinize indirebilirsiniz Vole'nin. E, Sinan Engin'in volesinden e, görüyorsunuz anketleri. Benim de volede yaptığım Robin Van Persie e, anketim var. O, bu arada volede tribün sayfasından da takip edebilirsiniz. Orada da Anneler Günü ile ilgili çok güzel e, yazılar var. Beyaz futbolla ilgili sağ olsun voleyciler açmışlar. E, beyaz futbolda konuşuyorlar. Şu anda volede en çok konuşulan konu e, beyaz futbol. Sevgili seyirciler, tweetlerinizi, fotoğraflarınızı bekliyoruz. Hemen e, beyaz futbol haftasına yazın. E, bu haftanın maçları kaç kaç biter sizce diye. Ha, Robin Van Persie Survivor'a gitsin mi? yüzde yetmiş beş nokta bir, iki bin üç yüz elli üç oy. Evet gitsin yüzde yetmiş beş nokta bir. Hayır gitmesin yüzde yirmi dört nokta dokuz.
Türkiye kurtulmak istiyor.
Evet gitsin yüzde yetmiş beş nokta dokuz. Sevgili seyirciler, geleceğim.
Bir şey söyleyeceğim. Onur, bir resim attım sana. Ona hemen şey yapsana.
Emre Gündüz, Ercan Raka, Taşkın Taşçı, Muhammed Can Gürakar, Serkan Debikli galiba, Konal, Mustafa Konal, e, Ertem Bey yazıyoruz okunmuyor, Ras, e, resim attık. Şanlıurfa'dan vallahi çok ayıp ediyorsunuz. Sinan abi Urfalıları çok seviyor biliyoruz demiş Mustafa Konal. Sinan abi Urfalılar senden bir selam bekliyorlar.
Urfalıları da çok severim.
Şanlıurfa'ya.
Şanlıurfa'yı da Urfalılar çok severim. Bütün ülkenin vatandaşlarının hepsini çok severim. Hepsinin yeri. Evet, Urfa'da çok değerli arkadaşlarım vardır. Başta Fatih Bucak olmak üzere arkadaşım, kardeşim. Çok arkadaşım vardır.
Fatih abiye çok selamlar.
Çok arkadaşım vardır. Onun için bütün Türkiye'deki herkese, bu da bizim Şevşek'in annesi, Şevşek Ali'nin annesi
Oo. Oo. Çok selamlar. Annemizin ellerinden öpüyoruz. Şevşek Ali abimizin annesinin ellerinden öpüyoruz.
rahmetli.
Allah rahmet eylesin.
Rahmetli.
Mekanı cennet olsun.
Rahmetli.
Mekanı cennet olsun.
Rahmetli çok duygulandı. Dedi ki Şevşek dedi, abi dedi, e, yarın dedi şeye gideceğim dedi.
Bana da neler yazıyorlar ya.
C şeyine gideceğim.
Mehmet Karaoğlu, Yüksel Mustafa, Tugay Malçok, e, Kemikten Melodiler, Taşkın Taşçı, Yüksel Mustafa, Şevşek kızı mı?
Şevşek'in Şevşek'in çocuğu. Şevşek'in kızı bak bu. Tabii.
Şevşek abinin kızıymış bu. Şevşek Ali'nin kızıymış. Cafer Daysal, Allah bağışlasın bu arada. Ee, Rıza Akçay, Hüseyin Torgut, e, İsmail Aydın, Mine Uzun, Kemal Şener, hepsi Anneler Günü'nü kutluyorlar. Bu arada benim sevgili kardeşim Alev Şener'in de Anneler Günü'nü e, kutluyorum. Kemal'in annesi Alev Şener'in de Anneler Günü'nü kutluyorum. Reklama gidiyoruz. Reklamdan sonra.
Dur bir fotoğraf verdim ya. Geldi mi, yetiştiriyor musun?
Tamam, fotoğraf geliyor şu anda. O zaman e, fotoğraf gelene kadar ben okumaya devam edeyim. Şahin Aydemir, Boran Erem, e, tweetlerinizi yazmaya devam ediyorsunuz. Sevgili seyirciler, Gaziantepspor Galatasaray maçı kaç kaç kalır, kaç kaç biter?
Bir tane Ertem yine Anneler Günü hediyesi.
Evet.
Anneler Günü'ne Yeditepe Üniversitesi Bağdat Caddesi'nde Batuhan Yar bizim kardeşimiz var.
Hı hı. Hı hı.
Müstiyar'ın oğlu.
Hı hı.
O oranın danışmanlığını yapıyor.
Hı hı. Hı hı.
Abi senin adını versinler. yirmi annemizin bakımları hediyemiz olsun.
Hı hı.
Bağdat Caddesi. Yeditepe Estetik Bağdat Caddesi. yirmi tane karşı tarafta oturan annelerimiz gidebilirler oraya. Benim adımı versinler. Aynı şekilde Fatih Gültekin kardeşim var orada. Oranın sorumlusu doktor kardeşimiz. Batuhan'ın haricinde yirmi tane bayanın bakımını yapmazlarsa bana haber verin. Buradan söylüyorum, Bağdat Caddesi'nde. Yer Bağdat Caddesi'nde Yeditepe Estetik.
Fotoğrafı ve müziği ver yine. Reklam öyle gidelim.
Arkadaşlar Yeditepe Estetik. Unutmayın, oraya gidiyorsunuz. yirmi tane bayan annemize hediye. Benden hediye.